Evet sevgili arkadaşlar, selamlar öncelikle. Gods of Mythology'nin maskotu Deniz yanımda. Bugün aslında dışarıda ormanda kuzu tandır yapacaktık. Ateşe gömecektik. Çok uzun zaman tutacaktı. Biraz ben geç kaldım. Sürüyorduk arkadaşlarla beraber. Bu kuzu tandırı yaparken bana yardımcı olacak kişi Deniz. İsterseniz şimdi malzemelerimizi hazırlamakla başlayalım. Öncelikle gerekli olan şeyler bize yağlı kağıt. Bu ormanda da lazım olacaktı. Bu şekilde gördüğünüz gibi yerleştireceğiz. Öncelikle ters koyarsanız daha rahat edersiniz. Şöyle sabitleyeyim. Bir tane daha gerekecek. Çünkü tandırın yaparken temel unsur en ufak bir hava aldırmamak ete. Bu bağlamda etimiz için ameliyat masamız hazır hale. Eti alabilir miyiz sevgili yardımcım? Evet. Gördüğünüz gibi kuzu ön kolumuz hazır. Kuzu ön kolumuzu en iyi şekilde sarabilmek için uygun pozisyonda yerleştirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bir sürü bıçağımız var ama ben Bahco Laplander'ın görmüş olduğunuz bıçağını tercih ediyorum. Her yerde bunu kullanıyorum. Reklam amaçlı değil ama gerçekten hep memnun kaldığım bir ürün. Memnun kaldığım şeyi de arkadaşlarımla paylaşmaktan memnun oluyorum. Bu açtığımız delikler arkadaşlar, burası en kıymetli yeri arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu bölgelere daha önceden hazırlamış olduğum sarımsakları yerleştireceğim. Zeytinyağını alabilir miyim? Evet, zeytinyağı ile bir güzel önce etimizi yumuşatacağız.
Fırça lazım mı?
Fırça lazım değil, elimle yapacağım hepsini. Gördüğünüz gibi. Al Deniz. Ağzını kapat.
Yeterli mi o kadar ya?
Yeterli şimdilik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi açtığımız deliklere sarımsakları gömüyoruz. Etli tarafı kuzunun bu taraf etli tarafı pişerken dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, etli tarafını arkadaşlar aşağı getireceksiniz fırında. Kimileri bunu sarımsağı üstüne atarak da yapıyor. Sarımsağı üstüne atarak da olur. Güzel olur arkadaşlar.
O da pişmiş. <laughs> Şöyle koyayım.
Fazla yıpratmadan etimizi bunları yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bako'nun testeresinden de ben çok memnun kaldım. Yani ormanda ufak ufak işler yaparken bu testere gerçekten çok işimi gördü. O manada her türlü tavsiye edebilirim yani.
Peki çok sık mutfağa girer misiniz?
Ben mutfağa evde neredeyse hiç girmem. Ama ormanda hiç çıkmam. Yani kimseye bırakmamaya çalışırım. Evet. Şimdi burada size göstereceğim bir iki tane şey var. Bu arkadaşlar bu benim sırrım. Bu söylemediğim bir şey. Bu lezzeti ancak yaşayabilirsiniz. Söylemediğim. Bunu Bulgaristan'da buldum. Gerçekten böyle bir şey yok. Şu an gördüğünüz gibi neredeyse hazır hale getirdik.
Ters <laughs>
Evet, karabiber, acı, bunun yakından gösterebilirsin.
Acemi.
Bizi görmeseler de olur. Şeyi görsünler yalnız. Karabiber, acı ve şey bunun arkadaşlar altına şeye karışmak için gidecek.
Kokusu çok güzel geliyor. Baharatlarım karışmış.
Ne o? İç pilavımız için hazır olacak. Kekiğimizi atabiliriz rahatlıkla çünkü bunu saracağız. Direkt yanmayacak.
Yanmayacaklar.
Normalde ete erken atılmaz şey. Fakat bizim şimdi yanmayacağı için gibi bu hale getirdik. Hazır vaziyette şu an.
Ne tarafı ne tarafa geldi şimdi? Etli tarafı mı kemikli tarafı mı?
Evet, şimdi etli tarafı alta gelecek her zaman. Ona çok dikkat edeceğiz. Yağlı kağıtla sarma kısmı en önemli aşaması bunun. Gerekirse bir tane daha yağlı kağıt kullanacağız. Ki kullanacağız. Deniz, bir tane daha yağlı kağıt rica edeceğim.
Şöyle.
Şu an hazır vaziyete
Üstüne.
Alüminyum folyo alttan başla bence.
geldi. Şimdi alüminyum folyomuzu da alalım.
Evet.
Bir de alüminyum folyoya saracağız arkadaşlar.
Bence alttan sarmak istiyor.
Evet. Şimdi ben
Kaç gündür bekliyorsunuz bu eti?
bu eti arkadaşlar bugün cuma, salı gününden sipariş verdim. Kasabım sağ olsun halletti benim için. Ayrıca bekletti 2 gün. Ve tabi beklemesi falan yani.
Aşaması da önemli bunların.
Her şeyi her şeyden olmaz bu. Anlaşıldı mı? Yani her kuzunun ön koldan yapılır. Kuzu ön koldan. En direkt ateşle yakacağız yani bunu. En direkt ateş.
Kaç derecede fırında?
200 derecede fırında olacak.
Kaç dakika ya da saat?
Yaklaşık 2-2,5 saat arkadaşlar, 2,5 saat. 2,5 saat kalacak. Yani şu an hazırladığımız şey 2,5 saat boyunca bu pozisyonda hazır vaziyettedir.
Ah, ay kaşındı.
Hiç şey yapacağını şuradan birazcık kapatmamız lazım.
Güzel sıkman lazım orayı.
Evet. Evet. Şu an hava almaz bir hale getirdik. Bunu hazır hale. Şimdi bunu alıyoruz. Etli kısmı altta kalacak şekilde. Gel bakalım Deniz Hanım. Evet, gördüğünüz gibi fırınımıza koyuyoruz. Arkadaşlar söyleyeyim öncelikle. Kapattık. 210 dereceye getirdik. Ben 200 dedim ama 210 derecede falan daha iyi olur. Evet, şu an hazır vaziyette başladı. Gördüğünüz gibi kızarmaya. Bu da görüyorsunuz aloe vera'mız. Bu da görüyorsunuz <laughs> yardımcımız. Esas yardımcı şef, ana şef.
Kamerama.
Evet, aynı zamanda kameramanımız. Evet, bu şekilde pişmesini bekliyoruz.
Dört göz.
2,5 saat.
Afiyet.
Şimdi bu soğan işini ben kalfamla çırağıma devrediyorum. Koyacağız. Bu böyle arkadaşlar bir yarım saat bekleyecek. Bu arada biz soğanları kavuracağız. Etle birlikte, yani ciğerle birlikte. O beklemeye geçecek.
Kalsın.
Ciğeri tabii önce bir yıkayıp süzdürmemiz gerekiyor.
10.
Evet, kuzu tandırımız ola dursun fırının içerisinde. Biz de onun yanına garnitür olarak hazırlayabileceğimiz şeylere bakalım. Yöremizin pirincinden pilav yapacağım. Pilav yani iç pilav demeyelim ama çünkü biz kuş üzümünü ve şeyi
Ne pilavı?
Fıstığı.
fıstığı, çam fıstığını pek sevmiyoruz şeyin içerisinde. Yani biraz da fazla yağlı geliyor bize. Onun için bu bana özel bir pilav. Püf noktalarını size anlatacağım yani. Evet, gördüğünüz gibi süzdük. Yöremizin harika pirinci. Yöremiz bu arada Trakya bölgesi, Edirne, Uzunköprü. Şimdi arkadaşlar şöyle uygun bir açıya geçerseniz, özellikle ateşte, odunda pişirdiğimiz için her şeyi gerçekten.
Geçiyorum.
Evet, yağımızı koyduk şimdi arkadaşlar. Daha sonra soğanımızı biraz yaklaşırsanız buradan daha iyi görebilirsiniz. Hafif pembeleştireceğiz. Ateş de yani bizim tabi mangalda yaktığımız ateşe benzemiyor. Ne kadar altını açarsam açayım istediğim şey olmuyor bir türlü. İstediğim hızı ateşte yakalayamıyorum arkadaşlar. Bu birazcık pembeleşirken ben de şuradan ciğerimi alayım. Evet, ciğerimizi süzdürdük arkadaşlar. Biraz daha bunu öldürebiliriz. Dediğim gibi ateş ne yazık ki istediğim harda, kıvamda bir türlü olmuyor evde. Ama şeyde yani biz 150-200 derece, 250 derece sıcaklıkları yakalıyoruz. Evet, ciğerimizi de yavaş yavaş içine boşaltıyorum. Deniz, bunu kaldır o tarafa.
Tamam.
Bunu normalde kara tavada yaparız arkadaşlar. Dışarıda. Dediğim gibi yemek yapan şey videolarına döndürdük iyice. Biz yemek yapıyoruz, zevkle yiyoruz ama tabi Bu evde bir yemek yapma videosu gibi oldu yani. Dışarıda olamadığım için çok canım sıkılıyor yani, fark etmişsinizdir. Kimyonumuz,
Tarçın.
karabiber, tarçın, pardon, tarçınımız, karabiberimiz. Başka neyimiz vardı? Tamam, bu kadar. Çok azıcık benim özel sosumdan katacağım. Evet, karabiber 2 kaşık. Ben karabiberi her şeyde çok sevdiğim için tuz ve karabiber her zaman bol kullanırım her şeyde arkadaşlar. Ne yazık ki bunun içinde bunu kullanacağım mecburen. Tarçınımı da 1,5-2 kaşık attım. Bu arada tarçın çok faydalıdır arkadaşlar. Şöyle güzelce bir aromasıyla harmanlaşsın istiyorum arkadaşlar. Sonra suyunu koyup 2 bardak pilava 2 kaşık da şöyle yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Evet. İşte işin püf noktası, gerçi suyu koyduktan sonra ama işin püf noktası arkadaşlar, bu pilava 2 tane kesme şeker. 2 kesme şeker koyuyoruz. Bu da Torku'nun 360'a binlik şekerlerinden olmak zorunda. Öyle olursa daha lezzetli olur. Şimdi suyumuzu alalım. Tamam. Evet. Şöyle bir şaka yapıyorum ya. Böyle 1, 2, 3 falan yapmıyorum arkadaşlar. Pilavın üstüne çıkartıyorum illaki suyu. Ama yaklaşık 2,5-3 bardak da oluyor bu. Evet. Şu an itibariyle neredeyse son rötuşumu da yaptım mı bunu pişmeye bırakabiliriz. Kapağımız burada. Evet, bir şu an 20 dakika içinde pilavımız da istediğimiz kıvama gelecektir.
Babacığım bu hala ateş daha duracak mı?
Şimdi onun üstünde kaynamaya başladım. Bak bakalım.
Evet.
Daha başlamamış. Başladığı zaman hafif ateşe alacağız onu, tamam mı?
Tamam.
Bu görev senin. Bak oradan kaynamaya başladığı zaman bana bildir bakalım. Evet, bu arada pilavımız hazırlanıyor. Tandırımız hazırlanıyor. Bu süreç biraz zahmetlidir. 2 saat bekleme süreci var tandır yüzünden.
Aynen.
Bunun dışında biraz patates kızartıp üzerine tandırın suyunu da ekleyebilirsiniz en son.
Biraz böyle fokur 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 şey yapıyor. <laughs>
Hem tandırı tabii 2 saat sonra çıkaracağız. Bir de üstü kızarsın diye bir daha folyosundan çıkarmış halde ızgaranın üstünde tutacağız arkadaşlar. Ne durumdayız Deniz?
Fokur fokur kaynıyor.
Fokur fokur kaynamaya başlamış bak gördüğün gibi. Bu demektir ki artık altını ne yapabiliriz? Kısabiliriz. Kıs bakalım altını.
Yapabiliriz.
Hafif ateşte pişen şeyler her zaman daha lezzetli olur. Tamam. Biraz daha açabilir miyiz?
Olur.
Çok az. Çok açtın. Biraz kıs.
Fark ettim. Ha, iyi.
Tamam. Harika. Şimdi beklemeye geçelim. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Bir kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi pilavımız muhteşem kıvamda. Ver kızım. Tut sen kapağı şöyle. Elini yakma, dikkat et.
Yapma, merak etme.
Evet, kapatalım altını. Yakmamak için. Evet. Tam oturttuk. Tamam sanırım. Evet, buradan alabiliriz artık bunu. Evet, sarma işlemini yap bakalım kızım. Şöyle. Öğrendin mi pilavı? Pilav nasıl yapılıyor öğrendin mi?
Evet.
Pilav işte böyle yapılır. Tamam mı? Ben de annenden öğrendim bunu. Benim çok yaptığım bir şey değil ama bundan sonra yapacağız herhalde çünkü iyi, güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, bu aşamada pilavımızı dinlenmeye bırakıyoruz.
Bence de. Çok güzel kokuyor.
Tandırımız bir saattir içeride fırında. Ona da bir bakalım isterseniz.
Hı hı. Aynen.
O ne durumda? Kurbağamızı da göster.
<laughs>
Evet, bu sıcaklığı tabii hissedemiyorsunuz. <laughs>
Aa, altına bak.
Evet, bak yağı damlamış değil mi?
Biraz damlamış.
Ben sana söylemiştim. O tepsiyi her zaman oraya koymak gerekir. İlla bir yerden bir kaçak olabilir. Şöyle bir yaklaşırsak. Ama tabii ne yazık ki bu kokuyu veremiyoruz videoda. En kötüsü bu.
Aynen.
Zaten bu kokuyu da videoda verebilsek herhalde İşte o vakit.
<laughs>
Bunun üzerine çalışalım istersen seninle. Videodan kokuyu nasıl verebiliriz? Tandır kokusu. Şimdilik bunun bekleme aşaması sürecek. Tandırımızı çıkardıktan sonra size göstereceğim. Ondan sonra tekrar ızgarasının üstünde bir de folyosuz ve yağlı kağıtsız ne yapacağız? Onu kızartacağız. Harika bir hale getireceğiz. Bir kontrol edeceğiz. Böyle gelirsen. Pek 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 pek. Evet. Şunu bir kapatalım önce. Oo, erimiş erimiş.
Bayağı bir sıcak.
Gelmez miyiz hiç?
Ay. Bayağı bir sıcak.
Evet. Deniz, şuradan benim diğer eldivenlerimi verir misin?
Ay ay. Ay ay.
Mangal eldivenlerimi.
Neredeydi onlar?
Hemen orada olması lazım.
Bence olsun.
Yo, eldivene gerek yok Deniz, tamam.
Kalmayacak zaten eldiven ihtiyacı.
Ama suyunu salmaması açısından şeyi alsak mı?
Dikkat et. Ne?
Tepsiyi. Deniz, tepsiyi getirir misin bana kızım şeyin için?
Nasıl
Aa,
Aa, o
alayım?
doğru, alamazsın.
olamaz.
Şununla
Sen şundan tut, ben
Hı, ver.
bir dakika ben
Ben
alayım.
alayım. Ben alayım.
deneseydim ben. Ya.
Alacağım mı? Al bakalım, dene ama. Şunu da al.
Yanabilir.
Şunu da al. Dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Sakın. Heyecanlı bekleyiş sürüyor.
Açmayacaksın mı?
Açacağım.
Kızarmasına gerek var mı yok mu diye bakacağız da. Onun için merak ediyorum.
Kızaracak. Zaten illaki kızaracak da.
Babacığım.
Oo.
Babacığım.
Deniz bu anı.
Yanıyorum.
Ha, yanan buymuş.
Heh, tamam. Ha, tamam.
Yani şeye bırak.
Onu bırak şeyin üstüne. Getir kızım buraya.
Aa, yanıyorum.
Şunu şuraya bırak. Ha, oraya bırak. Tamam.
Yanıyorum diyorum.
Bırak. Tamam, güzel.
Diyorum.
Dikkat düşmesin oradan üstüne.
Hey. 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 Hey hey.
Tamam zaten suyu var ama işte
Muhteşem bir koku. Var.
Ya.
bu suyunu kaçırmamamız lazım. Bu suyunu alacağız yani. Evet.
Çatallayacak mı?
Arkadaşlar yani kızartmaya gerek bile kalmamış, biliyor musunuz? Aslında kızartacağız ama yani şu an
Bana öyle
Gerek yok gibi gözüküyor.
farklı bir tepsi mi vereyim?
Oo.
Benim fırınım çok hızlı yapıyor, söylemiştim.
Şuraya bak. Şuraya bak. Evet, tabi birazcık şey yapacağız.
Tabak falan, <laughs> servis tabağı falan.
Birazcık kızartacağız arkadaşlar. Çok az. Şu an Görüyorsunuz yani dağılıyor. Vallahi şuraya bak, dağılıyor. Pat diye. Kemiği alsam elimde kalacak. O yüzden nasıl şey yapsam acaba? Direkt koysam onu düşünüyorum şu an.
Tepsi vereyim ben önce.
Şu tepsiyi alayım. Şu suyunu kesinlikle kaçırmak istemiyorum. Sağa sola. Onun için tepsi istemiştim zaten.
Kaşıkla.
O tepsi olmaz yalnız. Şimdi yağını kaçırmamaya çalışıyoruz öncelikle. Arkadaşlar şeyi de dağıtmamak istiyorum. Evet, bu şekilde.
Bayağı sağlam.
Müthiş, müthiş bir koku.
<laughs> İşte bu yağ muhteşem bir şey.
Nasıl bir şey yaptın?
Muhteşem bir koku.
Evet, böyle bir şey yok değil mi? Evet, şimdi bunu alalım.
Kesinlikle yok.
Tekrar bunu fırınımıza vereceğiz.
Ne kadar kalacak?
Yani çok değil.
Evet, kesinlikle çok değil.
Bu kat mıydı? Evet. Şöyle bir 10 dakika.
10 dakika. İyi dayanabilirim.
Evet. Tamam sanırım. Evet, hazırız.
Hı hı.
Şimdi
Şimdi ikinci aşama Denizciğim, görüyorsun.
ay, alta tepsi mi koysaydık acaba?
Burası biraz daha fazla.
Yok. Hep geçip
Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz kıvama gelmek üzere bu kısım. Biz şimdi şeye geçiyoruz. Patatese. Sen çeker misin? Asistanıma devrediyorum çekme işini.
çırpıcı var. Annem ayran yapıyor gel.
Ben veririm, tamam bırak.
Ben
Patates. Bunları evde yapmayı denemeyin arkadaşlar. <laughs> Deniz Hanım, öğrendiniz mi bugün?
Evet.
Evet, bugün nasıl tandır olur evde öğrendiniz. Bunu ormanda da yapacağız seninle. Nasıl yapacağız? Fırın yerine odun ateşi kullanacağız değil mi?
Fırın koyacağız.
Evet. Bu arada Dilek Hanım da sanırım şey yapıyor.
Ayran.
Ayran yapıyor. Nane koyacağız mı?
İstersen çok güzel olur.
Evet, isteriz. Çok güzel olur. Patatesimiz hazırlanıyor. Etimize bir daha bakalım.
Evet.
Şöyle.
Burası da neredeyse olmuş.
Çeyrek litre koymuştuk.
Şimdi sıra pilavımıza geldi. Pilavımızı hazır mıyız?
<laughs>
Evet, işte baba pilavı. Görüyor musun? Kokusunu alabiliyor musun? Hı?
Evet.
<laughs>
Çok güzel kokuyor.
Evet. Bu da harika olmuş. Daha hala dumanı üzerinde. Tekrar ısıtmaya gerek kalmayacak. Evet, bu da az önce kuzu tandırdan süzülen yağımız.
Ya. Işık gidince gözükmüyor.
Işık gitti. Şimdi birazdan göreceksin ama. Seninkinin iki katı yağ olduğunu göreceksin. Tamam mı?
Ama çok güzel gözüküyor.
Hı?
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel zaten. Evet, çek. Tamam. Şimdi hemen bunu yağı kapat. Evet, hepiniz adına şu an ilk tadımı yapıyorum. Ondan sonrası off the record devam edeceğiz. Mükemmel. Hatta ormanda pişmiş kadar güzel olmuş. Tamam. Mükemmel. Harika. İşte bu şekerin tadı farkı.